Şimdi uzunca bir zamandır beklenen bir açılım oldu ve Altılı Masa bir araya gelmelerinin gerekçesi olarak önerdiği, söylediği güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş anayasa önerisini sundu. 84 maddeden ve 9 başlıktan oluşuyor. Şimdi demokrasi zamanı diyerek bunu takdim ettiler. En çok tabii Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, mevcut sistem bu olduğu için ve bu artık bir sisteme oturduğu için de onun üzerinden yapılan hem eleştiri hem de öneriler var. Bir nasıl değerlendirdiğinizi önce hepinizden aslında ayrı ayrı almak istiyorum. Genel olarak bu öneri size göre neleri eleştiriyor, nerelerde boşluklar var, işler mi? Buyurun Emre Bey, siz de başlayalım.
Şimdi tabii bence zaten parlamenter sistem özü itibariyle işlerliği zor bir sistem. Genelde parlamenter sistemi bugün işte Danimarka'da da baksanız, İngiltere'de gibi bunu kurucusu olan ülkeye de baksanız, Avrupa'daki birçok örneğine de baksanız, genelde hükümet ne için kurulur? İşler rahat ilerlesin diye. Ama parlamenter sistemde adeta sistemi ayakta tutmak için bütün aktörler, bütün araçlar resmen heba olur. Çok ciddi noktada yıpranır. Dünyanın her tarafında bu böyle. Bunun zaten dünya etkilerini hissediyor. Ama özellikle altılı masanın özellikle Erdoğan karşıtlığı üzerinden güçlendirilmiş parlamenter sistem adı altında sunduğu taslağın standart bir parlamenter sisteme göre bile işlerliği daha da zayıflamış. Zaten ilk zamanlarda özellikle birçok maddeyi ucu açık bırakmışlardı. Çünkü kendi içlerinde kavga çıkar diye meseleyi geçiştirmişlerdi ki Cumhurbaşkanı'nın nasıl seçileceği 28 Şubat'taki toplantılarında yoktu.
Evet.
Tabii gelen eleştiriler üzerine tabii ki de mevcut sistemin de artık vatandaş nezdinde satın alınan ciddi tarafları var. Bunları da göz ardı etmeden ama daha çok tek adam eleştirisine tezat bir şekilde kendi makamlarını, kendi koltuklarını garanti altına almayan bir sistem inşasında bulunmuşlar. O yüzden ne parlamenter sistem olmuş, ne başkanlık sistemi olmuş, ne yarı başkanlık sistemi olmuş.
Cumhurbaşkanı ucube demişti zaten.
Şimdi bakın, Cumhurbaşkanını geçmiş parlamenter sistemi yetkilerine göre güçlendirmişler. Yani bizim 2018'den önceki tecrübemize göre Cumhurbaşkanını son derece güçlendirmişler. Ama diğer taraftan mevcut hükümet sistemine göre de Cumhurbaşkanını zayıflatıp işte o resmen o altılı masanın konsensüsüne göre yönetmeye, bir nevi işte Mehmet Ucum'un dediği gibi demokratik meşruiyeti eksik bir anlamda yönetmeye mecbur eden bir sistem getirmeye çalışmışlar.
Evet.
Sadece zaten özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi savunucuları tarafından değil, mesela İsmail Saymaz, işte diğer taraftan Hulki Cevizoğlu.
Evet.
Yani diyor ki resmen getirdikleri sistem, getirdikleri mantalite orada kendilerini korumaya, oy oranları ne olursa olsun, demokratik etkileşimleri ne olursa olsun kendilerini korumaya programlı bir sistem getiriyorlar. Ya bu da açıkçası işte tek adam, otorite, bir kişinin dediği olmayacak gibi artık herkesin dediği olacak ve bütün renkler temsil edilecek mantalitesine çok aykırı bir durum teşkil ediyor. Tabii ki de detaylar konuşulur ama yapıcı güvensizlik oyundan Cumhurbaşkanı yetkilerine ve uygulamada geçmiş parlamenter sistem tecrübemizle de değerlendirdiğimizde son derece sorunlu ve arizi ve demokratik şeffaflıktan uzak, nicelik anlamında da meşruiyetten uzak bir sistem getirmişler. Benim kabaca değerlendirmem şu an için bu.
Şimdi Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu bir açıklama yaptı ve aslında bütün bu taslağın nasıl işleyeceği ile ilgili masanın diğer ortaklarını zora sokacak bazı açıklamalar yaptı. Bir eşgüdüm kuruluyla çünkü bu sistemin hayata geçirileceği ve Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin paylaşılacağını bir manada söyledi. Bir tür koalisyon hükümeti olarak çalışacağını söylemişti. Şimdi bunun üzerinden Cumhurbaşkanı'nın pozisyonunu, seçimi, az önce hocamızın da hatırlattığı gibi ne dersiniz?
Evet.
Nerelerde bir ikileme düşüyor yeni öneri?
Şimdi tabii aslında hocam az önce bir soru sordu. Dedi ki yani bu kadar tarihi referanslara rağmen böyle bir metnin getirilmesini Altılı Masa liderlerinin bilmeme gibi bir durumu söz konusu olamaz. Yaşları itibariyle belki müktesebatları eksik desek ama yine de yaşları, gözlemleri itibariyle bunun olmaması lazım. Aslında onlar neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ama parlamenter sistemin demokratik meşruiyeti bu hükümet sistemine göre yürütme bazında daha eksik olduğu için siyasi mühendisliğe daha çok açık.
Daha açık.
Şimdi ben bu özellikle kitap çalışması esnasında bu <coughs> tek tek hükümetlerin, koalisyonların oy oranlarına bir baktım. Şimdi hep çünkü Cumhurbaşkanlığını biz hızlı karar alma üzerinden genelde savunuruz. İstikrar üzerinden savunuruz. Ama benim görüşüm ve uygulamada da gördüğümüz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlamenter sisteme göre demokratik meşruiyeti daha yüksek, yasama ve yürütme noktasında ve milletin doğrudan belirleyiciliğinin arttığı da bir sistem oldu. Niye? Şimdi parlamenter sistem tecrübemize bakıyorsunuz.
Özellikle bu darbeden sonraki hükümetlerin asker eliyle kurulmasını ve tek başına iktidarları çıkarın. Koalisyon hükümetlerinde 39, 41 ve 57. hükümet dışında bir araya gelen partilerin oy toplamının %50'yi geçtiği yok.
Evet.
Onlara da millet acaba bir araya gelmesine seçim öncesi karar mı verdi yoksa onları sayısal aritmetik mi bir araya getirdi? Yani millet onları ayrı ayrı oyladı müstakil olarak.
Tabii ki ikincisi.
Belki bir araya gelmesini istemiyordu. Bunun da toplam yıl sayısı kaç biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 6 yıl. Şimdi bir kere parlamenter sistemin böyle bir garabeti var. İkinci husus şu. Parlamenter sistemde seçim öncesi bir araya gelip müşterek bir politika uygulamak zorunda değilsin. Seçim sonrası tamamen aritmetiğe göre bir durum oluyor. Aritmetiğe göre bir durum olunca da devamlı kavga oluyor, anlaşmazlıklar oluyor. Çünkü organik bir birliktelik yok, flörtöz bir birliktelik var. Anlık bir çıkar söz konusu. Millet de onu tasvip etmese de veya o birliktelik işlemese de artık milletin müdahilliği söz konusu değil. Şimdi o yüzden CHP, İYİ Parti, HDP içinden kara kara şunu düşünüyor. Ya diyor, parlamenter sistemde olsaydık İYİ Parti popülizm yapacaktı. CHP kendi müstakil seçmenine hitap edecekti. Türkiye'nin ekseriyetine dönük bir söyleme ihtiyaç duymayacaktı. Bu da demokratik açıdan zafiyet. İşte HDP de kendi müstakil oylarına belki 50+1'i sağlamadan, vatandaş da bilmiyor bunların, işte yukarıda bilek güreşi var, aşağıda el sıkışma var.
Evet.
Kapalı kapılardaki görüşmeleri bilmiyoruz. Bir araya gelme zorunluluğu yok. Seçim öncesi %50+1 gibi bir zaruriyet yok. O yüzden seçim sonrası belki 43, 44 veya 45 gibi bir oy oranıyla ve hiç birbirleriyle bir araya gelip yıpranmadan seçim sonrası vatandaşı manipüle edecek şekilde bir araya gelip hükümeti yıkma hayallerini daha kullanışlı buluyorlar parlamenter sistemde. Ama şimdi diyorlar şöyle bir durum var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dinamik bir sistem. Tek bir genel başkanlara bağlı değiliz. Hani diyorlar ya siyasi partiler sultası. Siyasi partiler sultasını yok eden %50+1 seçim sistemidir. Niye? Bugün Ekrem İmamoğlu niye konuşuluyor? Bugün Mansur Yavaş niye konuşuluyor? Bugün dışarıdan adaylar niye konuşuluyor? Parlamenter sistemde delegeyi kapan başbakan adayıydı. Ama bu hükümet sisteminde delegeyi de kapsan, ha dışarıdan kamuoyu baskısıyla 50+1'e giden yolda sana millet başka seçenekler üretir. Bu da genel başkanlığın sultasını belli oranda azaltan bir şey.
Kıran, uzlaşmaya yönelten, evet.
Bu yüzden ben Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ana omurga itibariyle hem dinamik hem farklı seçenekleri uygulamaya açık o anlamda esnek, istikrarın bozulmasını önleyici anlamda katı ve düzenli buluyorum. Şimdi burada bakıyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanı'nda parlamenter sistemde belli yetkileri var. Nedir bu mesela? Kanunları onaylama yetkisi ve üçlü kararname ki bana göre parlamenter sistemin en kötü yanıdır.
Evet.
Şimdi tabii bunu biliyorlar. %50 artı 1 ile sen Cumhurbaşkanı'na bir yetki veriyorsun. Diğer taraftan parlamenter sistemde de Cumhurbaşkanı'nın çok yetkileri vardı. Dünyada da bu böyle. Sembolik olarak kalmadı. O yüzden Ahmet Necdet Sezer'le Sayın Erdoğan'ın ikili mücadeleleri söz konusu oldu. Ecevit'le Ahmet Necdet Sezer aynı ideolojiye mensup olmalarına rağmen problem yaşadılar.
Anayasa fırlatılma gelindi.
Özal Evren, işte Korutürk Demirel, Atatürk İnönü hepsini ki bunlar hani seçilmeden meclisin getirdiği cumhurbaşkanlarıydı ki %50 artı 1 ile sizin bunu yaşamama imkanınız yok. Düşünün Fadime Hanım, İYİ Partili bir bakan var. İşte HDP'li bir bakan var. İYİ Partili bir başbakan var. İşte CHP kökenli bir cumhurbaşkanı var. Bakan danışmanı atayacaklar. Genel müdür atayacaklar. Müsteşar atayacaklar. Genel müdür yardımcısı atayacaklar. Büyükelçi atayacaklar. Vali atayacaklar. HDP'li bakanın, İYİ Partili başbakanın %50 artı 1 ile seçilmiş Cumhurbaşkanının imzası olacak. Başbakan muhtemelen 25-24. Bizim parlamenter sistemimizin tarihi böyle.
Evet.
Sayın Erdoğan'la biz 40'ları 50'leri gördük. Şimdi ne olacak? Bir de hükümet altılı masa hükümete gelirse 6 artı 1 7'li masa. Şimdi eskiden hükümet protokollerinde şöyle bir şey vardır. Atamalarda tüm partilerin mutabakatı. Yani üçlü kararname mevzuattadır, bir de hükümet protokolü gelir. Şimdi bu ne demek? Bir de o diğer partilerin mutabakatı aranacak. Aday belirlemekte zorlanan, bakanlıkları nasıl belirleyeceği hususunda kafaları son derece karışık olan, devamlı birbirlerine işte kamuoyu üzerinden mesaj veren parti içi veya altılı masa ortaklarında bir yapı, vatandaşa hizmet götüreceği araç olan bürokratları atamada ne gibi krizler yaşayacak?
Hı hı.
Ne gibi kirli pazarlıklar olacak? Yani bütün bunlar açıkçası bu sistemin en büyük problemi.
Evet. Devlet duracak aslında yani.
Bir şey daha ilave edeyim diğer konukların hakkına girmeden. Şimdi en büyük de problem şu. Bugün altılı masanın veya HDP'nin en büyük serzenişi de şu. Eğer Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasaydı bizim adaylık krizimiz olmayacaktı. Niye? Çünkü seçim sonrası kozlarımız olacaktı. Vatandaşın tasvip etmediği bir koalisyonu kuracaktık.
Evet.
Ama şöyle kozlarımız olacaktı. Başbakanın kimin olduğu önemi yok ki. Millet sevsin sevmesin.
Evet.
Bütçe krizi çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Atamalarda kriz çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Erken seçim tehdidinde bulunabilir miyim? 30-40 milletvekiliyle bütün meclisi manipüle edebilir miyim? Edebilirim. Ama bu hükümet sisteminde millet %50 artı 1 ile baştan belirlediği için Şimdi ne oluyor? Bu tarz birbirlerine pazarlık yapabilecekleri kozlar kalmıyor.
Tartışmalar mı?
Bu yüzden de parlamenter sistemi çok kullanışlı buluyorlar. Çünkü böyle bir sistemde organik ittifaklar Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde 4-5 dönem belki iktidara gelir. İnorganik ittifaklar bir dönem tepkisel iktidara gelir. Bunu çok iyi biliyorlar. O yüzden her seçimde milleti manipüle edecek sistemin bu tarz bir ucube sistem olduklarını bildikleri için bildikleri halde işte o eşgüdüm meselesi de biraz o. Cumhurbaşkanının çok yetkisi var ama 50+1'i artık dönüştüremiyoruz. Bari bu tarz bir antidemokratik usulle işte iç tüzüğü değiştireceğiz falan diyorlar. Hem milletvekili hem Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız diyorlar.
Millet
Anayasal bir meseleyi.
Ahmet Davutoğlu'nun böyle bir açıklaması olmuştu, evet.
Bu yüzden bu antidemokratikliğe savruluyorlar. İşte milletin de bunu seçim öncesi görmesi aslında bu sistemin de yine başka bir getirisi.
Sistemi sistem yapan içeriğidir. Kategorik olarak bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi karşıtlığı yerine sistemi revize edebilecek, itiraz ettikleri veya politik, siyasi olarak revize edilmesi gereken eksik gördükleri yerleri düzeltecek bir takım çalışma yapılmış olsaydı ve bu kamuoyuyla paylaşılmış olsaydı bu daha fazla heyecan yaratır mıydı,
Evet.
Hocam siyaseten onlara kazandırırdı.
yaratmaz?
Evet.
Siyaseti onlara kazandırırdı ama tam burada şey devreye giriyor hocam. Şimdi milli muhalefet meselesi var ya.
Evet.
Şimdi siz milli değilseniz, Megaboard'la sömürge valisi gibi mesela biz parti kongrelerinde veya parti programlarında mesela İzmir'de Binali Bey'e bağlanırız.
Evet.
Yani bir üstümüze bağlanırız.
Hı hı.
Onun gelemiyorsa şayet
Ha.
Evet.
bir böyle online bağlanması bizi onure eder.
Video gönderir. Hı. Evet. Evet.
Cumhurbaşkanımız arasa sesini duysak dahi heyecanlanırız. Yani onun verdiği mesajdan ziyade oraya iştirak etmesi.
Evet.
Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir muhalefet partisi kurucu olduğunu iddia eden bir üstüne adam tenezzül edip gelmemiş şeyi gibi bağlanıyor. Lideri gibi bağlanıyor.
Evet, evet.
Şimdi milli muhalefet
Üstelik de sadece Amerika'dakiler değil yani Ankara'dakiler bile gelmemişti.
gelmemiş. Şimdi milli muhalefet olsa hocamın dediği gibi der ki ben bunu daha rasyonel zeminde götüreyim ve millet benim bu işi daha iyi yapacağıma inansın ve ben
Tekemmül ettireyim.
Evet.
demokratik meşru siyasette iktidara geleyim. Ama bunların amacı şu. Bunlar diyor ki bizim kökümüz dışarıda. Bu işin zaten ana tartışma mevzusu bu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi milletin politikalarını ve kırmızı çizgisini devlete dayatan bir sistem. Mesela bir örnek verelim. Şimdi başta Selçuk Bayraktar'a yapmadıkları zulüm kalmadı.
Evet.
Başta bizim Suriye politikamıza yapmadıkları zulüm kalmadı. Libya Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşmamıza yapmadıkları zulüm kalmadı.
Ama bunlar millet nezdinde kabul görünce bir dahaki seçim %50+1.
Evet.
Ben bunları vatandaş nezdinde kabul görmüş şeyleri kabul etmezsem, Selçuk Bayraktar'ın Teknofest'ine gitmezsem, Libya meselesini bir kazanım olarak görmezsem, Suriye'deki terörle mücadeleyi belli oranda yermeyi bırakmazsam 50+1'i alamayacağım. Bu ne demek? Dışarıdaki müstemlekesi olduğum ülkelere göre değil, bu millete göre davranacağım demek. Adam bunu istemiyor. O yüzden en rahat milleti manipüle edeceğini ve tekrar vesayeti dirilteceği sistem, en kullanışlı sistem parlamenter sistem. Bu yüzden kendi aleyhine de olsa bu açmazın içerisinde kalarak bu ucube sistemi önermeyi kendi siyasi ikbali açısından daha rasyonel buluyor.
Evet.
Zaten Türkiye'nin en temel problemi bu.
Şunu sormak istiyorum. Yine önerilen bahisler arasında anayasanın ikinci kısmı, temel haklar ve ödevler başlığı üzerine yaptıkları değişikliği sormak istiyorum. Bu da hani aslında vatandaşa tanınan haklar, anayasal haklar üzerinden. Ödev kelimesi çıkarılmış ve yerine hürriyetler kelimesi getirilmiş. Gerekçe olarak da anayasamıza daha hürriyetçi bir felsefe kazandırma, hürriyetlerin ödev kavramıyla sınırlanması otoriter bir anayasalcılık anlayışın eseri olarak gösterilmiş. Siz bunu nasıl anladınız? Bu mesela çalışır mı ve neye yol açar?
Şimdi tabii şöyle, hükümet sistemiyle ilgili derli toplu, rafine ve pozitif anlamda ayrıştırıcı bir taslak gelmeyeceği için, mümkün olmadığı için ki mümkün olmama sebeplerini konuşuyoruz hem siyasi açmazları açısından hem teorik açmazları açısından. Haliyle zaten 82 Anayasası'na işte hocam zaten mücadelesini tamamen onun üzerine veriyor.
Evet.
Herkes onun üzerine veriyor. Kaldı ki geçmişte Anayasa Komisyonu kuruldu 2011'deki seçimlerden sonra. O dönem iktidar partisi komisyonlarda biliyorsunuz parlamentodaki çoğunluğunuza göre dağılım yapılır. Herkes eşit üye verdi ki hepimizin uzlaştığı olsun.
Evet.
Ve 67-70 maddede 67 ya da 70 Google'dan şey yapılır, check edilir.
Uzlaşıldı bir şekilde. Evet.
Uzlaşıldı. Dediler ki komisyonda anlaştık, bunu geçirelim mecliste. Hepimizin çoğunluğu yetiyor. CHP yanaşmadı. Şimdi tabii bu metin tek başına hükümet sisteminin açısından yetersiz olacağı için o 156 sayfalık taslak metne bakın, 85-86'sı bu tarz, yani zaten üzerinde konuşulabilir. Doğrudan hükümet sistemiyle alakası olmayan, zaten iktidarın da daha önce belli önerilerinin olduğu ve biraz daha somut karşılığı olmayan, soyut siyasete dayanan öneriler. İşte mesela o sadece ödev ve hürriyet meselesinde Zaten onun uzantısı maddeleriyle falan filan bayağı bir hacimli sayfada olmuş.
Uzlaşamadıklarımızı erteledik diyorlar zaten. Evet. Yani sayısal çokluk artsın, uzlaştık derdi.
Yani biraz tamamen niceliğe dönük bir mesele. Mesela baro meselesi benim bildiğim kanuni bir mesele. Öyle anayasal bir mesele değil. Onu da oraya taşımışlar. Şimdi baro, 5 baro, 10 baro, tek baro. Bunun hükümet sisteminin ana omurgasıyla bir alakası yok ki.
Milan'ı.
Bunu ayrı tartışalım. Bu
Bu yine bir temsil yetkisidir yani.
başka sistemde de olur, başka sistemde de olur.
Evet.
Ben burada bir ilavede bulunmak istiyorum Fadime Hocam. O da şu. Şimdi bu yapıcı güvensizlik oyunun bir garabeti burada belki gözlerden kaçabilir. Şimdi düşünün. 3 parti, A, B, C partileri. Hadi şu anki mevcut hükümetten çıkalım, muhalefetten çıkalım. Bunlar 300 milletvekiliyle koalisyonu kurdular veya basit çoğunlukla. Çünkü basit çoğunlukla kurur, salt çoğunluk. Bir kere bu demokratik meşruiyet diyorlar ya. Demokrasi, demokrasi. Sen kurulurken aradığın demokratik meşruiyetin seviyesi bu. Dağılırken aradığın demokratik meşruiyetin seviyesi bu. Bir kere arada böyle bir makas var. İkinci unsur. Şimdi diyelim biz 3 parti bir araya geldik. 300 milletvekiliyle koalisyonu kurduk. 30 veya 60 vekillik bir parti bizden ayrılmak istiyor. Ama hükümet düşmüyor. Diyorlar ki yeni 300 anlaşacak ki benim 240'ım düşsün.
Nasıl olacak?
Şimdi bu parti şunu bile yapabilir. Ki ben bu maddenin Deva Partisi önerisi olduğunu düşünüyordum. Kısmen de işte aldığım bilgilerle haklı çıktığımı düşünüyorum. Çünkü Ali Babacan'da şöyle bir huyu var. Fıtrat herhalde. Cumhurbaşkanımıza imza verip Abdullah Gül'le perde arkasında görüşme yaptı ya. O hükümet ilişki biçimi şuna yol açacak. Üç partiden bir tanesi hükümetten ayrılmak istiyor. Eski parlamenter sistem daha şeffaftı. Biri ayrılıyordu.
Hı hı.
Sonra hükümet düşünce Cumhurbaşkanı yeni birisine yetki veriyordu. Şeffaf bir arayış başlıyordu.
Evet, yeni bir evet.
Şimdi adam diyecek ki ben hükümetteyken çekilsem düşmeyecek. Buranın akıbeti belli değil. Ben burayla görüşmeye başlayayım.
Önceden pazarlık yapayım başkalarıyla.
Cumhurbaşkanıyla da pazarlık yapacak. Yetkiyi veren o olacağı için. Ve ne olacak? Bunun fiili olarak önü açık olacak. Şu an altılı masadaki kaosu hükümete dayatıp bize bedel ödetecekler. O zaman şu olacak.
Çok acayip.
Ben bunu Deva Partili bir arkadaşıma sordum. Dedim ki siz dedim hükümet ortağısınız. Memnun değilsiniz gidişattan. O sırada başka muhalefet partileriyle görüşebilir misiniz? Hükümette bakanlar fiilen önü açık dedi.
Bu düşünülmüş yani.
Şimdi o zaman ne olacak? Biz bu programlarda şunu mu konuşacağız? Hükümet ortağı X partisi şu an muhalefet partileriyle görüşüyor. Yeni bir hükümet mi geliyor? Evet. Borsa durur, istihdam durur, yatırım durur.
Terör başlar.
Peki bunun bütçeye yansıması olacak mı? Fiilen hükümetten çekilmiş ama yeni kurulamamış hükümetin <coughs> bütçesi geçer mi? Geçmez. Evet. Ne olacak bu üniter devlette?